Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Eğer bir gün benim sözlerim bilime ters düşerse bilimi seçin.
Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bir milletin medeniyetini ölçmek ister misiniz? Kadınlarına nasıl muamele edildiğine bakınız.
Bir millet zenginliğiyle değil, ahlak değeriyle ölçülür.
Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.
Gençler, vatanın bütün ümidi ve geleceği size, genç nesillerin anlayış ve enerjisine bağlanmıştır.
Çocuk sevgisi, insan sevgisi için bir ihtiyaçtır.
Çocuklar her türlü ihmal ve istismara karşı korunmalı, onlar yetişkinlere göre daha özel ele alınmalıdır.
Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu kaybetmeyeceğim.
Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı yüce bir sosyal toplum halinde yaşatır veya bir milleti esaret ve sefalete terk eder.
Sorumluluklarını bilerek ve hesaplayarak üzerine alan insanlar küçük büyük her işte başarı gösterirler.
Küçük hanımlar ve küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız.
Bütün ümidim gençliktedir.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir.
Eğitim, kültür ve bilgi aydınlığı açılan en geniş penceredir.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.